Nereye gidiyoruz?
Şile'ye babaannem bana oyuncak almış.
Oyuncak mı almış?
Hı hı.
Heyecanlı mısın?
Evet.
Bir de teyzenler de bir oyuncak almışlardı. Dün sana hediye etmişlerdi, hatırlıyor musun?
Ha ha.
Onunla da oynayacak mısın köyde?
Hı hı.
Benimle de oynar mısın? <laughs> Çok trafik vardı değil mi anneciğim?
Hı hı.
Evet, biz yaklaşık iki saat oldu. Trafikteyiz ve daha bir, hemen hemen bir saatlik yolumuz var. Yani Şile'ye gitmemiz bayram trafiğinde üç saatimizi alacak gibi gözüküyor. Köprü trafiği çok uzun sürdü. Öyle. Heyecanlı mısın? Önce alışveriş, market alışverişimizi yapıp sonra köye gideceğiz. Ne yapıyorsun? Eve mi?
Hı, hadi gel.
İçeri mi geleyim? Neden ya? Ne güzel bahçede oynardık. Hadi gel.
Robotum olmadığı için oynayamıyorum ki.
He, babaannenin gelip sana hediyesini vermesini mi bekliyorsun?
Hı hı.
Tamam. Gelmek üzeredir babaannen. üç saatlik yolculuğun sonrasında nihayet gelebildik. Ee, Bulut içeride tablet izliyor. Kayınvalidemler Ava tarafına gitmişler. O tarafta işleri varmış. Onları bekliyoruz. Ben de eşyaları yerleştirdim. Şöyle rahatça bir giyindim. Şimdi bilmiyorum ki yemekleri falan da yapmışlar zaten gitmeden. Yapılacak bir şey varsa onları yaparız. Biraz bahçede böyle relax onları bekleriz. Evet, köye gelince mutlu olan çocuk üç saat boyunca arabada somurtmayı tercih etti. Hadi bakalım. Çok dikkatli, yokuş aşağı yapıyorsun çünkü.
Baktım su katası nasıl burada durdum.
Gördüm. Frene bastın, durdurdun. Aferin sana.
Ses ne?
O ses neydi? Kuş sesidir anneciğim. Bir de aşağıda inekler var ya, onların sesleri. <laughs> Taşlara mı takılıyor?
Çok uzak.
Çok mu zor?
Bir şey olmaz ya, ne olacak? Keyifli mi? Bulut. Keyifli mi anneciğim?
Hı hı.
Hadi kalk o zaman ben yatayım. Oh, bacak bacak üstüne de attı. Hadi kalk o zaman ben sallanayım.
Git be.
Ne geldi? Sallayayım mı seni?
Hı hı. Çok hızlı salla, çok hızlı.
Ama hamak öyle çok hızlı sallanan bir şey değil. Böyle yavaş yavaş keyif için. Uykun geldi mi?
Hı hı.
<laughs>
Ama çok uykumu getiriyor insana.
Bir de ben deneyeyim o zaman, sen kalk.
Sen de, anne sen deneyebilirsin bunu.
Tamam.
Kesisi.
Daha fazla mı?
Çok tatlı değil mi?
E ver bir tane içelim de.
Güzel kesiyor lan, kullanıyorum ben bunlardan.
Nasıl çalışıyor göster bakayım kollarını.
E, yeter bir tane içelim.
Hey, eczacı olmuş.
Bak.
Bak Bulut, senin için.
Oo.
Bak.
Yılbaşı, ay, Cadılar Bayramı. Hı hı. Cadılar Bayramı konsepti.
Aa bakın çikolatalı mı?
Bizimkiler kapının önünde su savaşı yapıyor. Su savaşına ben de köpüklerimle dahil olacağım.
Oo,
Teyzelerinin bayram hediyesiydi bu da.
aferin sana. Ana buraya Bulut işedi. Bulut işini yapmış.
Aa, çalışmıyor bu. <laughs> Çalışmıyor bu.
Ama bu çalışmıyor.
Bitmiş galiba.
Ya önünü kapat biraz.
<laughs>
Çok güzel bir şey oluyor bak.
Balonlara bak.
Dur onları alacağım şey pazara giderken.
O çok. Akşam yemeğimizi yedik, çayımızı içtik, şöyle bir keyif yaptık. Sonrasında hava kararmadan şöyle bir köy turuna çıkalım dedik. Hava hafif hafif serinlemeye başlamıştı, o yüzden üzerimize bir ceket de aldık böyle. Şimdi köy turu yapacağız inşallah.
Yandan yandan yapayım.
<laughs> O yaramazlığın sorumlusu ben değilim şeklinde.
Onu bir daha hiç doldurmam. Onu belki kalan alır gider.
<laughs> Telefon var elimde. Merhaba. Kime vuruyorsun?
Al anne.
Halanı.
Öğlen gelince ablama sarı kantaron sormuştum. Tam da dönemiymiş. Yol kenarında başka bir bitki toplayanları görmüştüm. Benziyordu, sarı kantaron mu topluyorlar abla demiştim. O da dedi ki hayır, onlar farklı bir bitki. Neyse ki tam sarı kantaron dönemindeymişiz. Bunları topladık, kurutacağız. Sonra zeytinyağında kantaron yağına çevriliyor. Hani o işlemleri annemler daha iyi biliyor. Böyle topladı annem şimdi yürüyüş yaparken. Kurutacağız bunları. Sonra kantaron yağı yapacağız. Ertesi günden günaydın. Bir sabah kalktık. Bulut'u biraz bahçede oynattık. Telefonum şarjdaydı, çekemedim. Sonrasında şöyle yaprak toplamaya başladık. Burada da diğer asma ağacının yaprakları var. Şöyle yaprak toplayacağız.
Poşet gelmiyor.
Efendim anne?
Elinde poşet var mı senin?
Var var burada.
Bunları al elimde.
Geliyorum.
Yapraklara.
Hops. Neredesin? Şöyle annem toplamış.
Hmm.
Lan benden ne istiyorsun? Ben lastikçi miyim? Bekleyeceksin abi.
Ben de şimdi şeye giderim, A V M'ye.
Sen ne yiyeceksin? Hamburger mi?
Hı hı.
Ben döner seviyorum. Bence döner daha lezzetli.
Sen de geleceksen gel, gelmeyeceksen.
Geleceğim ama döneri sen ısmarlayacaksın. Parasını sen vereceksin.
Tamam mı? Robot, sen yorulma, robot getirir.
Vay anasını yahu. Allah geldi.
Hmm.
Nereye bineceğim ben?
Nereye mi? Gel şuraya.
Şu kepçesini alsa beni uçarak giderim ha. Ha.
Hmm, tamam.
Şunu bakalım.
Köpek'in arası.
Sıkıştıralım.
Hı, ısırabilir mi?
Evet bak.
Hmm.
Bu A V M'nin adı ne?
Orası çok seviyor.
Tamam. Güzel dönerleri var mı?
Mük mükemmel dönerleri var.
Peki şey e, tavuk döner mi yesem et döner mi? Yanında ayran içmeliyim. Ayranı çok seviyorum.
Hmm.
Sen de ayran içer misin?
Mm-mm.
Ana robotun parçalarını çıkardı. Kı- Oğlum ne yaptın lan? <laughs> Robot parçasız kaldı. O onun parçası değil ki.
Ya ben seni. Ya ben daha yapmadım.
Bırak o zaman. Otları yapacağım diyorsun, bırak o zaman. O zaman bırak. Eller yukarı.
Eller yukarı.
Bırak o zaman. O zaman bırak.
Eller yukarı, eller yukarı.
Su savaşları başlattılar. <laughs>
Su yok.
Bulut ıslandın mı?
Yıkayacağım. Buraya gel. Yıkayacağım seni.
Bence hortumla ıslatmalıyız onu abla.
Gel buraya.
Tek damla bana gelsin. O
Hadi bakalım. Tek damla bana gelsin. Seni oradan indirebiliyorlar mı? Al sana damla.
Gel gel buraya.
<laughs> Çıplak ayak geliyor ya.
Benim mermim bitti.
Mermer biter tabii.
Mermimi doldum.
Yok asla. Salak mıyım ben, kendimi ıslatacağım. Affedersin de o kadar da şapşal değilim yani.
Anne sen de burada dur.
Yok canım.
Ben geleyim.
Ama bana ne demiştin su doldururken?
Söz demiştin. Yok yok.
Çiçekle, çiçekleri sulayacağım demiştin.
Ha ben çiçeğim tamam.
Hatırladın mı?
Ben çiçeğimi kabul ediyorum tamam.
<laughs>
Ben çiçeğim çiçek.
Tamam. Hadi gel.
Hadi gidelim. Babanları çağır hadi, çay yaptık gelin de. Ne oldu? Ne oldu kimin?
Hala savaşıyorlar.
Ne oldu? Ne oldu? Çok gelecek.
Evet, bugün karbonhidrat günü.
Çok iyi oldu.
Şöyle annem kek yaptı. Ben de poğaça yaptım.
Ha?
Şimdi çayla beraber bahçe atıştırmalı.
Ağlasın ağlasın bırak.
Ağlasın bırak. Şöyle poğaçalarımız da pişti. Bunları da koyalım. Yanına bir de semaverde çayımız var. Atıştırmalık saati bugün bunları hazırlamakla geçti günümüz.
Taşa doğru at.
Evet.
Ben.
Ay!
Olmadı.
Daha dur, daha dur.
<laughs> Olmadı bu sefer. Patlatabilecek miyiz?
Hı hı.
Dur, buradan bak, buradan, buradan. Bu düğüm yer var ya, düğümlü yer. Buradan düğümlü yer bak. Heh.
Evet, hadi bakalım. Buradan gel.
Bir, iki.
Patladı. <laughs> Çak. Güzeldi.
Biraz daha yüksel.
Çok beline kadar neredeyse şimdi.
Biraz daha.
Şimdi?
Biraz daha.
<laughs> Şimdi en alçakta. Evet. Bir daha.
E bastın ipe, yandın yandın.
Bas. Bas. Bir daha. Ama şimdi iki ayakla atla.
Yandın yandın.
İki tane. Hayır hayır. Heh, öyle. Önüne gel. İki ayakla buradan atla sadece. Zıplamadan dur. Önünde dur. Burada dur. İki ayağınla. Bir, iki. Heh, böyle. Sincap gibi. Bir daha. Bir, iki. Şimdi birazcık daha yüksek. İki ayakla. Bir, iki. Aferin. Tekrar. O kadar da iki ayak atlayamazsın. Peki tutuyorum. Bir, iki. Atladım be.
Çak. Çak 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 çak. Halaya da çak.
Hadi biraz daha yüksel.
Tamam.
İşte bu.
Vay.
İşte bu. Biraz göbeğimiz hareketlendi.
Kaldırma öyle düşersin oğlum.
Bak düşmedi, gördün mü? Maşallah subhanallah. Heh. En zor şey iki ayak atlamak çünkü zaten. Annen de yapamıyor, ben de yapamıyorum.
Niye?
İki ayak atlamayı. Aha niye geliyor?
Aha, Nisan'a yarışacak.
Bak bak.
Kim kazanır bu yarışa?
Hayır nasıl? Ha.
Onun hiç yapamaz bence.
Belki babaanne yapar. <laughs> Kız babaannesi sen yapabiliyor musun?
Ha, yapamam annesi. Yokmuş gibi ya atlarına.
İnşallah. Oh.
İnşallah bismillah yani.
İyi, çok yüksek atlama lan.
Line.
Maşallah.
<laughs> Devrildik.
Ayaklarımız havaya zıpladı biraz.
Devrildik biraz.
Biraz mola, su içelim.
Bugün evde geçirdiğimiz bir gündü. Sabah kahvaltımızı yaptık. Öyle bir iki Bulut'un oyunlarını çektim ama genel olarak evdeydi. Ablamları yolcu ettikten sonra Bulut bugün için bana deniz sözü vermiştiniz dedi. Gel. Nereye gidiyoruz şimdi? Nereye gidiyoruz?
Plaja.
Plaja. Oynayacak mısın?
Hı hı.
Neyle oynayacaksın? Kumla mı? Suyla mı?
Suyla.
Suyla mı? Tamam. Evet, dediğim gibi plaja geldik. Şimdi böyle yer bulmaya çalışacağız. Arabayı park ettik de yürüyoruz. Baban gelsin, birazdan gider su alırız, tamam mı? Denizden su alırız. O zaman şekil alır. Biraz kazarsan alttaki kum ıslaktır zaten anneciğim. Küreğinle kaz.
Afiyet olsun.
Neden yaptın sen onu?
E, çöp orası. Bak burada poşet var. Çöpe atıyorum, merak etme, yerlere atmam. Pis insan mıyız biz? Niye yerlere atalım?
Anne bu ne? Hadi ya.
O kılıfı. Sandalyenin kılıfı anneciğim. Kaybolmasın diye baban oraya koymuş.
He. Biraz su dökelim.
Hadi dök bakalım.
Çok az değil mi anne?
Efendim?
Çok az değil mi?
Evet, çok az. Bak çekirdeğin kabuklarını yiyor. Oradaki abla ona çekirdeğin kabuklarını atıyor.
Bak dur ben sana kopartayım öyle ye. Ha şöyle. Şimdi oldu mu?
Tadına bak bakayım.
Sen ye onu, ben buradan bakarım.
Beğenmedin.
Yo ya çok güzelmiş aslında.
Gerçekten çok mu güzelmiş? Necla teyzem de kağıt helvayı çok seviyor. Bence o da denemeli bundan, değil mi?
Anne sen de bir parça dene.
Deneyelim bakalım. Midemiz karman çorman oldu senin beslenme <laughs> şeklinden Bulut'cum.
İyisin de. Ben de deneyeyim mi?
Ne gibi biliyor musun? Sanki içine çilekli dondurma koymuş gibi. Katılıyor musun?
Peki beğeniyor musun?
Hı hı.
Hmm.
Ve çok tazeymiş biliyor musun? Çıtır çıtırmış. Değil mi?
Hı hı. Çok pahalı.
Evet. Hemen ısırılıyor değil mi oğlum?
Bulut'a birkaç gün önce söz vermiştik. Akülü arabaya bindiririz seni Şile'ye gidersek diye. Sitede görüp o da binmek istemişti. Burada da bir park var. Orada genelde oluyordu kiralık akülü arabalar. Şimdi plajdan çıkışta onu da halledelim. Sonrasında eve geçeriz.
D yanıyor bak, gördün mü öyle?
N'de kalırsa, yani ortada kalırsa hareket etmezsin. Ya ileri gidersin ya geri gidersin. Ortada kalırsan hareket edemezsin. Anladın mı?
Tamam mı oğlum? Hadi bakalım.
Gaza bas.
Gaza basınca gidecek. Bak burada gaz var. Evet o.
Bas gaza. Hızını hemen kırmızı düğmeyi, kırmızı, soldaki kırmızı düğmenin yanındakinden ayarlarsın abi.
Şu mu?
Aynen.
Tamam.
Yavaş, şu an hızlı da zaten. Yavaşa da alabilirsin.
Bas bakalım oğlum. Hadi bakayım dön.
Oradan ayarlarsın.
Dön.
Bak şarjı bak, çimenle park yapar haberin.
Ha, tamam.
yirmi dokuz geçiyor şu anda.
Tamam. Hızlandıralım mı? Hızlandıralım mı? Tamam, bu hızlı. Hadi bas şimdi hızlı gidecek.
<laughs>
Çimene girme.
Şarjım bitti.
Yok bas gider oğlum, basınca gider o.